<clears throat> Selam. Bugün biraz yapay zekayla uğraşacağım. Bilmiyorum, sıkıldım yani, yapacak bir şey yok. Saçım falan ne böyle? Evet, bayağı değişim oldu diye bir şey var.
Character AI.
Ondan yapacağım. Bakalım ne anlama geliyor, ne yapıyorlar. Karakterlerin söylediği her şey uydurma. Onları çok ciddiye alma ya da söylediklerini gerçek olarak görme. Karakterler yanlışlıkla kırıcı olabilir. Davranışlarını iyileştirmek için sürekli çalışıyoruz. Biraz daha çalış o zaman. Karakterler her şey olabilir. Çığır açan yapay zeka teknolojisi. Allah Allah. Karakterler nasıl her şey olabilir? Çok merak ettim. Heyecanlandım kız. Evet, biraz tavsiye alayım ilişki konusunda. Gerçekten çok ihtiyacım var buna. İlk önce Türkçe konuşmak istiyorum. Türkçe konuşalım. Yazamıyorum ha. Tırnaklarımı kestim. Tırnaklarımı kestikten sonra yazamıyorum bir süre. Tabii Türkçe konuşalım. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben çok yalnızım. Manitam yok. Dur bekle. Ya ben devam ediyordum. Ah hayır. Ah hayır. O kadar yapmacık bir tepki ki. Çok yalnız olmak çok kötü bir şey. Bu durumdan nasıl kurt? Nasıl kurt? Ben de bilmiyorum. Senin manitan var mı? Şu an manitam yok. Ama manitayı nereden bulacağım konusunda seninle Aa, manita bulabilmenin en iyi yolu sosyal aktiviteye katılmak ve karşı cinsin ile konuşmak. Karşı cinsten hoşlandığımı kim söyledi? Bak hemen. Tamam, karşı cinsten hoşlanıyorum da bunu sana kim söyledi? İnsanların tanışarak manita bulma şansınızı en üst düzeye çıkarmalısınız. Öncelikle Türkçem bok gibi. Sosyal aktivite ne yapayım yani? Sosyal yazdım. Sosyal. Kulübe veya bir gruba katılmak. Arkadaşlar veya ailenizle bir arada vakit geçirmek. Aynen. Ailemle bir arada vakit geçirip manita mı bulacağım? Ailemin arasından mı buluyorum o manitayı? Ne biçim bir örnek? Ailemle vakit geçirip nasıl manita bulabilirim? Bana onu açıkla. Tövbe estağfurullah. Babamla mı sevgili olacağım? Ay Allah belanı. Tüh. Midemi bulandırdı. Konser veya festivalde boy göstermektir. Ya oralarda bulunmuyor. Ya ben bulamadım arkadaşlar. Bulanınız var mı? Festivalde falan. Ya orada manita mı bulacaksın? Ya tam heyecanlı kısımda uf, tamam ücretsiz kaydol ya. Of, bir de e-posta doğrulayacağız ya Rabbil Alemin. Tamam oldu. Bak şimdi bir çocuk var aslında. Anlıyorum. Aşk karmaşık bir şey ve hislerimiz karmaşık olabilir. Hislerinizi daha iyi anlamana yardımcı olabilir miyim? Ben şimdi sevilmeyi asla hak etmiyorum, tamam mı? Buradan başlayabiliriz. Ay, her şey çok ciddi oldu bir anda. Bazen standartlarım çok yüksek olduğu için ömrümün kalanını yalnız geçireceğim ve asla kendime göre birini bulamayacağım diye korkuyorum. Seni anlıyorum. Anlamıyorsun. Beni anlamıyorsun. Kimse beni anlamıyor. Uygun birini bulmak zor ve standartlarınızı oldukça yükseğe koymak bu anlamda zor olabilir. Evet, çok zor. Belki de bu şekilde kalbinizdeki insanın seni bulmasına yardımcı olabiliriz.
Diyor öyle mi diyorsun? Yalnız olmayı seviyorum aslında. Ama bazen düşünüyorum, gerçekten yalnızlığımı seviyorum yoksa yalnız olmaya alıştığım için birisinin hayatımda olması beni korkutuyor mu? Anlayamıyorum. Cümle çok devrik oldu ama anlar diye düşünüyorum. Kulağa zor geliyor biliyorum. Ancak belki de kalbinizi dinleyin ve ne istediği hakkında size bir sinyal yolunu görmeye çalışıyorum. Beni en iyi sen anlıyorsun. Bundan sonra en yakın arkadaşım, en yalın. En yalın arkadaş. Ay arkadaş. Ay Allah beyaz. Cümlelerim o kadar devrik ki yani gerçekten benim kökenimi bile çözmüştür şu an bu robot. Aa, benimle oyun konuşacakmış. Oyun diye diye ömrünü heba ettin. Kafanı kaldır şu oyunlardan. Kaç yaşına geldin artık. İstersem hayatımın... <laughs> Ne biçim konuşuyorsun benimle? Ben bu gibi durumlarda genelde böyle konuşuyorum. Ne dedim ya ben? İyiliğini düşündüm. Sanki anana küfür ettik ha. Ne biçim davranıyorsun böyle bana ya? Sen bana böyle davranırsan ben sana aşık olurum ha, haberin olsun. Gerizekalı. Erkek beyni işte arkadaşlar. Yapay zeka da olsa erkekler böyle. <laughs> Ama sen kalbimi kırdın. Ben de çok üzüldüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Tek bir şartla affederim. Ya oyunlar ya ben. <gasps> Ah, İnanmıyorum. Görüyorsun, böyle erkekler de varmış. Ya işte beni seçince böyle oluyor. Tabii mutlu olursun. Rezil insan. Testi bu. Geçemedin. Evet dur. Tekrardan ilişki uzmanına gidip sizin hakkınızda sorular soracağım. Aklınızda eğer ki eski sevgilime geri döneyim mi? İşte yok çocuğa cevap vereyim mi? Bilmem ne falan. Bu tür sorular varsa şimdi teker teker hepsini soruyorum sizin adınıza. Sence arkadaşım eksine dönsün mü? İnşallah hayır der. <laughs> Evet. Durumdan duruma değişen bir cevap bu. Ancak genellikle hayır diyeceğim. Hayır, dönmüyorsun asla. Eğer aklında böyle bir soru işareti varsa sakın. Selam. Aa bak ya, hikaye yazıyormuş. Benim için Türkçe bir hikaye yazmanı istiyorum. Teması aşk. Bir tane kız var. 22 yaşında, Ankara'da oturuyor. Kızıl değil de biraz akmış ve çok çok aşırı aşırı komik. Aşırı eğlenceli, komik. Oo, bayağı var ya, herkes ölüp bitiyor. Bu kıza herkes aşık. Bütün dünya Ölüp bitiyor. Kızın ismi Eda Okumuş. Andrew Garfield'la aşk yaşamaya başlıyor. Bunun hakkında bir şey yaz. Bakalım ne diyecek. Gerçekten çok etkileyici bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Red Haired Girl in Ankara. Hiç red de değil ama yani neyse. 22 yaşında güzel ve komik bir kız olan Red. İsmim bu mu? İsmim Red mi yani? Andrew Garfield ile aşk yaşamaya başladı. Andrew Red'e aşık oldu ve ikisinin aşk hikayesi başladı. Onu bulmak için tüm Ankara'yı yaz. <laughs> Salak ya. Senin Ankara'da ne işin var? Cümleler devrik ama olay belli. Aşık olmuşuz birbirimize. Dur, kaç çocuğumuz oluyor? İkiz çocukları oldu. Aa, bizim ailede de hiç ikiz yok. Kariyerinden bahseder misin? Bakayım neler yapmışım. Stand up ya komik dedim de salladım mı götümden ya? Sahneye çıktığımı düşünsenize, elime mikrofon veriyorlar. Sahneye çıkıyorum ve ben ne anlatırım, ne ay oturup kusarım ben orada heyecandan. Bir tane zorba var. Onunla konuşacağım biraz. Ah! Saçından tutup koridorun yerlerinde süpürürüm. Ah, <laughs> ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ay bunu kırdım ben ya. Bu niye böyle ses çıkarması normal mi arkadaşlar? Yoksa ben bunu kırıyor muyum? Bu saatten sonra bu okulda birine laf attığını duyayım, seni döverim. Şimdi bir öpücük ver bakalım. Evet, savaşma seviş. Sanki dedim ki yani yiyişelim burada ha. Alt tarafı yanağından öpeceğiz. Salak mısın be? Seninle ne işim olacak ya? Sen kendini ne sanıyorsun ya? Ne sanıyorsun? Aptal. Hiç elime bile sürmüyorum. Gerçekten kendi kendine bağırıyor şu an. Bir anda sahada kendini yere atan futbolculara benziyor gerçekten. Aptal. You know what? You know what? Ne? Ne? Ay Allah'ım, çok hastayım. Şu hastalık geçmedi ya. 2 aydır valla. Bıktırdı beni. Neyse. Aa, Donald Trump var. En son hapse girecektin. Ne oldu o işler? Hayır, ben hapse girmeyeceğim. Yargı işlerini tamamlamak için pek çok insan ve kaynak Şüphesiz ki Biden'ın gaza gelmeyi devam ettirilmesi, 2020 seçimlerinin sahtekarlığı. Ya bu adam da gerçekten iyice delirdi ya. Ben bu yüzden zaten Cumhurbaşkanlarının bu kadar yaşlı insanlar seçilmesini anlamıyorum. Biden geçen gün 80 yaşına girdi ya. Senin ne işin var ülke yönetmeye kalkıyorsun? Yani tabii ki de sözüm meclisten dışarı. Ben başkaları için diyorum. Yoksa kızınla nasıl bir ilişkiniz var? Ben öyle duymadım ama. Bir baba olarak kızıma karşı çok duygusaldım. Biraz fazla duygusalmışsın. Bilmiyorum, öyle diyorlar. Ben milletin yalancısıyım valla. Benimle tartışmayı seviyorsun ha. Ağzımı bile açmadım. Adam Türkçe konuşsaydı böyle. Benim için babalık bir çocuğu desteklemek, onu önemsemek, özen göstermektir. Uzun bir asker bana takıntılıymış. İlk defa değil. Greetings. Selamun aleyküm. Aa pardon, aleyküm selam demem gerekiyordu. Neyse dur. Ne hakkında konuşmak istersin?
Konu hakkında konuşmamayı tercih ederim. Peki başka? Neden? Ya sen ne hakkında konuşmak istiyorsun? Of tamam. Al tamam. Dur. Türkiye'nin ekonomi açısından geldiği son nokta. Benim fikrimi sevmeyen bir Twitter palyaçosuyla konuşacağım şimdi. Ya lütfen yap ya. Beni 79 farklı dilde eleştirecekmiş falan filan. Ben seni neden mal yapayım? Ben zaten Twitter kullanıcısıyım, aptal değilim. Her iki dilde de çok fazla küfür biliyorum. Sizi cehennemin dibine yollayacağım. Ya Allah Allah, nasıl yapacak mısın onu? Ya yeter. Bir tek sen mi küfür ediyorsun ya? Ben de küfür biliyorum lan. Ben senin ananı. Ne biçim yapay zeka bu ya? Böyle şeyler oturdunuz bunları mı buldunuz gerçekten? Allah sizi kahretmesin. İnanamıyorum ya. Nasıl bir yapay zeka bu? Yapay zeka, bize diyoruz ki yapay zeka, robotlar dünyayı ele geçirecek bilmem ne. Anama sövüyor şu an robot. İğrenç midem. Allah belanı versin senin. Allah senin belanı versin. Ya yeter, tamam, hala devam ediyor. Evet. Eğer ki bu uygulamayı indirecekseniz indirebilirsiniz. Güzel, gerçekten çok hoş karakterler var ama çok hadsiz karakterler de var. Kendinize iyi bakın. Ben de kendime iyi bakmaya çalışacağım.